Dondurmacı, dondurmacı. Turuncu koy dondurmayı. Evet. Pembe. Al bunu da. Mavi. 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 Kız mavi. Ya Beren mavi. Siyah. Şimdi siyahı koy, sonra mavi. Dondurmacı, turuncu. Turuncu. Kız turuncu. Kız turuncu. Turuncu. Evet, turuncu. Dur şimdi rengimi söylüyorum.
Yani
Ne istiyorsun de? Ne istiyorum? Turuncu. Kız turuncu. Kız turuncu. Kız turuncu dedim. Tamam. Siyah. Koy şimdi.
Mavi.
Hı hı. Sonra turuncu. Aferin.